Bir de kocaman.
Bugün iki tane pamuk elli, pamuk yürekli takipçimden hediye aldım.
<laughs> Hadi sarılalım bakalım.
Burada hediyeleri veriyorlar.
Önce bir sarılalım.
Tabii ki kocaman bir sarılma eşliğinde.
Ay siz kuzen misiniz?
Sarıldığında da ay diye bağırıyor.
Evet.
O kadar mutlu olduk ki sarılmasına.
Bir <laughs> Bakın.
Hediyelerimi aldım. Ve burada hediyeleri açmaya başlıyoruz. Bu aldıkları not defteri ikisinin ortak hediyesiymiş.
Ya aşkım.
Sonrasında Zeynep'inkini açıyoruz. Bakalım ne yapmış.
Zeynep'in hediyesi. Bakalım neymiş?
Heyecan. <laughs> Kendi pamuk elleriyle bana bir tane resim yapmış ve not yazmış.
İnanmıyorum. Abla seni çok seviyorum. Seviyorum çok. Büyük bir takipçinim. Seni çok seviyorum. Lütfen ismimi söyler misin? Zeynep Ada.
Şimdi ikinci hediyeyi açıyoruz. Bu da Öykü'nün hediyesi.
Her mama bir umut.
O da harika bir resim yapmış.
Bakar mısın?
Ve oradaki slogan çok güzeldi.
Zübeyde AYMUTLU.
Her mama bir umut.
Abla merhaba, ben Öykü. Rica etsem ismimi videoda söyler misin? Öykü Deniz, öncelikle seni tüm kalbimle seviyorum. İyi ki video çekiyorsun. İyi ki benim ablamsın. Seni tüm kalbimle seviyorum. Sevgili Zübeyde AYMUTLU.
Aldığım hediyeler Mia'nın odasının en güzel köşesinde bu şekilde duracak. Teşekkürler çocuklarım.